Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki taç hadis dersimizde Kitab-ı Salat'ın yani namaz kitabının El-Babur Rabi'u 4. babında kalmıştık. Diyor ki fiyonda fusulü selase 3 bab vardır. El fasul evvelu 1. fasıl fil ezani vel ikameti, ezan ve kamet hakkındadır. Kâle Allahu Teala, yüce olan Allah buyurdu ki, söyledi ki Cuma suresinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lissalati, namaz için nida edildiği vakit, yani ezan okunduğu vakit, min yevmil cumati, cuma gününde, fes'av ila zikrillahi, Allah'ın zikrine koşun, ve zerul bey' ve alışverişi de bırakın. Zalikum, bu hayrul lekum, sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer bilirseniz. Ve kâle, yine bir diğer ayette ve izâ nâdeytum ile salati ittehizuhâ huzuve ve laibe. Ne zaman ki diyor namaza çağrıldığınız vakit, namaz için daha doğrusu ezan okunduğu ve siz çağrıldığınız vakit, ve izâ nâdeytum ile salati, namaza, ittehizuhâ, onu edindiler, huzuve, alay edindiler, ve laibe, ve oyun edindiler. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, Ebi Hureyre Allah ondan razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İzâ nudiye salati, namaz için nida edildiği yani ezan okunduğu vakit, edbera şeytanu lehu, şeytan ona arkasını döner. Duratun, yani arkasını dönerek kaçar gider. Duratun, yani gaz çıkardığı bir halde, gaz çıkararak böyle kaçıp gider. Yani o kadar ki şiddetli kaçar burada mana. Hatta ta ki la yesma te'zine, ta ki ezanı işitmesin. Fe izâ kudiye te'zinu, ne zaman ki ezan bittiğinde akbele yönelir. Hatta ta ki izâ suvvibe, kamet getirilene kadar. İzâ suvvibe bis salati, namaza kamet getirildiğinde edbere döner gider. Hatta ta ki İzâ kudiyet tesvibu, ta ki kamet bitene kadar. Kamet bitince de ize o zamanki kudiye tesvibu, kamet bitince akbele yönelir. Hatta ta ki yahtura beynel mer'i ve nefsi, kişiyle nefsi arasına girer. Yahtura girer, beynel mer'i kişiyle ve nefsi, nefsi arasına girer. Yekulu lehu, ona söyler. Uzkur keza, uzkur keza, uzkur keza, bunu hatırla, ve zkur keza, ve bunu hatırla der. Mimma, o şeylerden ki lem yekun olmamıştı, yezkur hatırlamıyordu min kablu bundan önce. Yani bundan önce hatırlamadığı şeylerden bile ona hatırlatır namazdayken. Hatta ta ki yezeller raculu, adam olur. Ne olur? Ma yedri bilmez, kem salle, kaç kıldığını bilmez halde olur.
Ravahu hamse. İlle Tirmizi, Tirmizi hariç 5 hadis kitabından nakletmiş. Ve Müslim, Müslim'de şöyle bir ziyade daha var. İnne şeytane, muhakkak ki şeytan, ize semi'an nida, ezanı işittiği vakit bis salati, yani namaza ezanı, namaz için ezanı işittiği vakit zehebe gider hatta yekune mekane ravha, ta ki revha diye denilen mekanda oluncaya kadar. Revha diye söylenen mekan iki harameyn, yani <coughs> Mekke ve Medine arasında bir bölgedir. <coughs> Estağfurullah. An Abdullah bin Abdurrahman bin Ebi Sasa enne Eba Said el-Hudri radıyallahu anhuma, Allah her ikisinden de razı olsun, kâle lehu, ona söyledi ki inni ben erake görüyorum tuhibbul ganeme vel badiyete, yani koyunları ve çölü sevdiğini görüyorum, açık havayı, çölü sevdiğini görüyorum. Ve ize kunte olduğunda fi ganemike, yani koyunlarınla olduğunda, yani koyunlarınla beraber olduğunda, ev badiyetike veya çölde olduğunda, çölünde olduğunda, fe ezzente ezan oku. Fe ezzente bis salati namaza ezan oku. Yani namaz için ezan oku. Ferfa savteke ve sesini yükselt bin nidai, ezanla sesini de yükselt. Fe innehu la yesma'u meda savtil müezzini, müezzinin sesinin gittiği yere kadar işitmez. La yesma'u işitmez. Fe innehu durum şudur ki la yesma'u işitmez meda savtil müezzini, müezzinin sesinin gittiği yere kadar cinnu ve la insun, cin ve insan işitmez. Ve la şeyun ve la şeyin hiçbir şey işitmez illa ancak şeyde lehu onun için şahit olur. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde onun için şahit olur. Kale Ebu Said, Ebu Said diyor ki semi'tuhu, onu işittim söylediğim bu sözü min Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim buyuruyor Raval Buhari ve Nesai. An Muaviyete radıyallahu anhu, Muaviye radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki el müezzinu, müezzin etvelun nasi a'nakan, boyun cihetiyle insanların en uzun olanıdır. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Bunu aslında Araplar şunun için kullanıyorlar. Yani boynun uzun olması Arapların dilinde yani şanının yüce olması manasındadır. Ravahu Müslim ve Ahmed. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki el imamu daminun, İmam kefildir. İmam sorumludur.
Vel müezzini müezzin mu'temenun, toplumun güveniliridir. Toplumun eminidir. Allahümme, Allah'ım, erşidil eimmete, imamları irşad et, doğru yola ilet. Veğfir lil müezzinine, müezzinleri de bağışla şeklinde Peygamber Efendimiz dua etmiş. Ravahu Ebu Davud ve Şafii ve Tirmizi. Ve anu yine ondan anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki el müezzinu müezzin yuğferu lehu onun için bağışlanır meda savtihi sesinin gittiği yere kadar ve yeşhedü lehu ve onun için şahitlik eder küllü ratbin ve yabisin her kuru ve ıslak, her kuru ve ıslak şey onun için ratbin ıslak manasında yabisin de kuru, kuru ıslak her şeyde onun için ne yaparlar? Şahitlik yaparlar. Ravahu Ebu Davud ve Nesai. Şimdi beyanul ezani vel ikameti, ezanın ve kametin açıklanması hakkında bir kısım. Şimdi ezan ne şekildedir, kamet ne şekildedir bunu anlatacak. An Ebi Mahzurete radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem allemehul ezane, ona ezanı öğretti. Tis'a aşrata kelimeten, 19 kelime olarak, tis'a aşrata 19 kelime olarak ona öğretti. Vel ikamete, kameti ise seb'a aşrata kelimeten, 17 kelime olarak ona öğretti. El ezanu, ezan şudur. Şimdi ezanın kavlini söylüyor. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Zade fi rivayetin, bir rivayette şu fazlalaşmış. Terfa'u biha savteke, bununla sesini yükselt. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber bunu söylediğinde sesini yükselt. Sümme tekulu, sonra söyler eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü, ben şahitlik ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına şahitlik ederim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve eşhedü yine şahitlik ederim ki enne muhakkak ki Muhammeden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah, Allah'ın Resuludur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve zede fi rivayetin, bir rivayette şu ziyade olmuş. Tehfidu biha, onunla sesini alçaltır savteke. Yani tehfidu alçalt, biha onunla savteke sesini alçalt. Onunla kişi sesini alçaltır. Sümme sonra terfa'u savteke sesini yükselt bir şehadeti şehadetle. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salâ, haydi namaza, hayye ales-salâ.
Hayye alel felah, haydi kurtuluşa, hayye alel felah, haydi kurtuluşa. Diyor fein eğer kâne salate subhi sabah namazı ise kulte söylersin. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz, es-salatu namaz hayrun daha hayırlıdır. Minen nevmi uykudan daha hayırlıdır. Es-salatu hayrun minen nevm iki kere söyler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah en büyüğüdür. Allah en büyüğüdür. La ilahe illallah. Ondan başka ilah yoktur. Vel ikametu, kamet ise şu şekilde. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah, hayye alel salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Yani böyle ikili şekilde Ravahu Hamse illel Buhari. İşte bu hadisi Hanefi mezhebi almıştır. Yani kâmetin bu şekilde okunmasını Hanefi mezhebi bunu delil almış. Ve fi rivayetin, bir rivayette de kâmet şöyle gelmiş. Fil ikameti, kamet hususunda Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye alel salah, hayye alel felah, kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Böyle şu şekilde tek biçimde de gelmiştir. Diyor an Enes'in, Hazreti Enes'ten kâle söyledi ki umire Bilal radıyallahu anhuma, umire Bilal emredildi radıyallahu anhuma, Allah her ikisinden de razı olsun, yani Hazreti Enes'ten ve Bilal'den. En yeşfe'el ezane, ezanı çift çift okuması ve yutirel ikamete ve kâmeti de tek şekilde okuması. Yani az önce okuduğumuz gibi okumasıyla emredildi. İllel ikamete kad kâmet selah hariç. Kad kâmet seladan sonra zaten ikişer ikişer okunuyor. Ve böylelikle bu kısmı bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.